Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, kanalımda bu ilk videom. Ee, bugün sizlerle birlikte D L S yirmi iki oynayacağım. D L S çok güzel bir oyun. Kadromu size göstereyim. Adams var, Burak Yılmaz var, Aboubakar var, eski bir Beşiktaşlı. Doku var, Pessina var, Hacı var. Hacı'nın oğlu George Hacı'nın. Van Aanholt var, Galatasaraylı. Fofana var, eski Alanya Sporlu. Sergio Ramos var. Simpson var. Nardi var. Koulibaly, Samba, Diagne, Dion, Telip, Muto, Anayan, Fuchs, Livramento ve Palomino var arkadaşlar. Şimdi bizim şurada görevlerimiz var. Görevlerde diyor ki dört dört iki oyun düzeniyle bir maç kazan, bize kırk beş lira verecekmiş. dört dört iki oyun düzenine geçtim şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi biraz Burak Yılmaz'la Aboubakar yorulmuş. Onların yerine kimi koysam koyacak tabi alternatif yok. Young'u koyayım. Başka C F var mı ya? Diagne'yi koysam olur mu acaba? Diagne'ye enerji bastım. Diagne'yi koydum. Böyle bir şey yapalım. Adams'ın yerine oraya kimi alalım? Ee, mecbur Muto'yu alacağım. Param da hiç kalmadı. <laughs> Parayı biriktiririm. Ee, rakip basit, o yüzden kaleye şu oyuncuyu alayım, Samba'mı. Şimdi rakip bence bunu giysin. Biz de bu formamızı giyelim. Formalarım da bunlar bu arada. Haydi bakalım maça geçelim. Arkadaşlar bakalım nasıl bir maç olacak. Kanalımdaki ilk maçımız. Ben biraz sesi kısayım. Ee, benim sesimi duyarsınız sadece. İşte oyuncular tribünleri selamlıyor. İşte bizim kadromuz. Ekranı durdurup bakabilirsiniz. İşte onların kadrosu. Nakayama dikkatimi çekti tek olarak. <laughs> Selamlaştık. Ve Hacı'nın vuruşuyla maç başladı. Pessina Fofana'ya verdi. Fofana ilk defa oynuyor şimdi. Diong. Onu bugün aldım. Diong ama Fofana'yı bugün aldım. Diagne'ye gelmedi top. Dışarı gitti. Hoca biraz sinirlendi.
Lampu, Rampuro, o ne biçim bir ismim var kankam. Fofana indiremedim. Hulbers, Tedic. Sergio Ramos önünü kesemedim. Kaleci Samba'ya bıraktım. Dionk'a doğru uzun gönderdim topu. Diong çok güzel bir gol. Çok tatlı ve güzel bir gol attım. Samba sevinçli, bütün takım sevinçli. Kameraya doğru koştular. Golü izleyelim. Kaleci kalesinde olmayı temkin etti ve sonra da gol geldi. bir sıfır, on üçüncü dakika. Nakayama Simpson'a kaptırdı. Sergio Ramos verdi pasını Pessina'ya. O da verdi pasını Doku. Doku da verdi pasını Van Aanholt. Van Aanholt. Van Aanholt çekti topu. Şuraya verdi Pessina. Doku'ya verdim. Doku verdi pasını De Jong. Dışarı gitti top. Sergio Ramos kafayla indirdi. Şimdi De Jong'a doğru gelmedi. Redan. Redan. Verdi pasını Castaner. Simpson aldı onu. Verdi pasını Fofana. Fofana da verdi pasını Samba. Samba diktim. Diagne'ye doğru. Diagne de Dionk'a verdi. Diong o da verdi pasını Doku'ya. Doku ortaya yapmayı deneyeceğim. Doku ile ortayı yaptım. Muto'ya doğru. Top doğuşta kaldı ama yakalayamadık onu. Nakayama. Şimdi Sergio Ramos'a kaptırdı. Hacı verdi pasını De Jong. Çatal oldu bu. Bu çatal gol. İnanılmaz gol. İzleyelim bir. Bakın. Çatal gol attım Diong'la. İzleyin. Bakın on dokuz numaralı Diong. Vurdu. Direğe çarptı sandım. Ama çatal oldu. İnanılmaz çatal. Dakika kırk bir. Maçın ilk yarısının bitimine yakın. iki sıfır öne geçtik. Van Aanholt aldı topu. Verdi pasını Samba'ya. Samba gönderdiği Hacı'ya doğru. Hacı ve ilk yarı bitiyor. <laughs> Hacı Cagni demeden bitti ilk yarı. Ya da Doku muydu? Özür dilerim, göremedim.
Ee, şimdi şuraya Livramento'yu alırım. Tabi biraz kadrom kötü. Bunları sizin desteklerinizle düzelteceğim. Destek olursanız sevinirim. İki tane değişiklik yaptım. Fuchs ve Livramento oyuna girdim. Simpson ve Patrick Van Aanholt çıktı. Redan. Stirder. Sergio Ramos altı topu. Hacı. Diagne. Hadi Diagne. Olmadı Diagne. Namli. Namlı herhalde. Biz Namlı diye okuyalım. Namlı. Karşısında Fofana var. Fofana aferin. Fofana gönderemedi. Ramos. Kaptırıldı to kaptırılan top. Tedic. Gol geldi. Ama olsun, rahatız şimdilik. Şunu kabul et dedim. Golü attılar. Mato yine çıkıyor. Maalesef pek avantajım yok. Koulibaly'yi aldım oraya. Biliyorsunuz Koulibaly. C P. Ama benim yapacağım bir şey yok. Livramento koştu. Alamadı. Nakayama'dan. İki Japon paslaştım yanlışlıkla. Diagne herhalde o. Evet. De Jong vuramadı. Diagne şimdi vurdu. Dışarı gitti top. İnanılmaz şeyler yaşanıyor. Van Polen. Fuchs indirdi. Diagne dışarı attı topu. Hayır, aslında dışarı atmadı. Yanlışlıkla söyledim. Kornere çeldim. Kaleci. Koulibaly kaleci. Doku tekrardan ortasını yaptı. Koulibaly'ye doğru. Koulibaly vurdu şimdi tekrardan. Vuramadı. Bir daha vurmaya çalışıyor. Yine karambol, yine karambol. Doku, Koulibaly olmadı. Sergio Ramos verdi pasını Hacı'ya. Hacı da verdi pasını Diagne'ye. Diagne offside. Offside oldu. Dakika yetmiş yedi. iki bir üstünlüğümüz var. De Jong. De Jong. Hadi De Jong be. Koulibaly. Diank'a verdi. Diank da verdi Diagne'ye. Diagne ceza sahasına girecek. Diagne. Diagne gol atıyor. Maç üç bire geliyor. Dakika seksen dört. İşte bu. İlk maçta moralli başladık. İkinci maçta ne karşılayacak acaba bizi? dokuzuncu dakikaya da girdik yayında. Diagne herhalde. Tam isimleri okuyamıyorum. Diagne dışarı attı.
Kaptan Diagne olmuş. Aslında ben ayarlayabiliyorum ama önemli değil. Değil o kadar. Namlı. Ve maç bitiyor. İkinci yarıya. Aa, ben aslında bir dakika, bir sorun çıktı. Aslında ben şeyim ama niye olmadı bilmiyorum. Heh. Şimdi olur herhalde. Ya da bazen oyun böyle yapıyor. O zaman iyi olmazdı. Maçın adamı Diong seçilmiş. Evet, geldi. Bonus var. Bonus almaya gerek yok. Thomas Meunier var. Bunları bakarız. Bir forvet ile altı gol at. Bir voley gol at. Sezon pas ödülleri yirmi beş verdi. Burada işime yarayacak bir şey yok yine. O zaman ne yapıyoruz? İkinci maça diyoruz. Altıncı maçmış. Bu formayla oynayalım bir de. Hadi bakalım ne olacak. Sekizinci maç. Kariyer maçında. Akademi kümesinde oynuyorum. Antonis, Iliton, Simpson alamadı. Zorluyoruz şu an rakibi. Ferreira'dan aldık topu. Hacı'ya verdik şimdi. Hacı da verdi pasını Muto. Muto kaptırdık topu. Antonis. Pres. Pres. Futbol terimi. Ama adamın adını Pires koymuşlar. Ramos. Çakma Ramos. Biz gerçeğiyle oynuyoruz. Adamlar çakmayla oynuyor. Ama tabii her ama tabii bir sürü Ramos isim Ramos isimli kişi var ki gerçek Ramos indirdi. Muto, Muto, Muto verdi pasını Diagne'ye. Diagne, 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 Diagne. Hacı'ya gelmedi. Denilson Hacı aldım. Verdi pasını Diagne'ye. Diagne'nin önünde sadece top. Ortayı yaptı. Diagne. Diong golü attı. Voley golü mü? Ben göremedim tam, bir daha bakalım bir.
Yok. Aa, voleymiş herhalde. Ben de tam bilemiyorum ki. Dakika yirmi sekiz, gol bir. Ben bu maçı üç sıfır alırız diyorum. Simpson verdi pasını Diagne'ye. Diagne. Diagne de kanata verdi Muto. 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 Ortayı yapacak Muto. Muto ortayı yapacak. Diagne'ye doğru gelmedi Hacı. Hacı aferin. Ah. Fofana. Pessina. Jag, Diagne. Kaleci. Pessina kaleci. Şimdi Doku vurdu. Diagne dışarı attı. İlk yarı bitmek üzere maçta. Pakos'la oynuyoruz herhalde. Bunlar çok basit takımlar. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarıda affedersiniz reklam çıktı. İkinci yarıda kimi alsam acaba oyuna? Kim kaldı ki? Aa, Burak Yılmaz enerjisini toplamış. Diagne'nin yerine Burak Yılmaz'ı alayım. Evet. Mbaye Diagne çıkıyor. Burak Yılmaz girdi. Pessina verdi pasını bana Lot. Şunu alayım ben bir. Kaçırdım. Pere Ferreira. Ferreira. E, Pereira oluyor ya, şaşırdım. Uliton. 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 Oo. Muto. Aferin. Burak Yılmaz'a verdi. Hacı. Verdi pasını Pessina. Yok. Verdi pasını orada Doku. Burak Yılmaz'a içeriye gelmedi. Burak Yılmaz ef efsane gol. Kalecinin hatası. Burak'ın çok şa şaşırmaçlık golü. İzleyelim bir daha. En ilginç goller listesi diye yaparım diye kaydettim. Bakın izleyelim. Doku ortasını yaptı. Kaleci eliyle tutamadı. Şöyle bacaklarının arasında kaldı. Sonra Burak Yılmaz golü çizgiden geçirdi. Ağlara da götürmeyi unutmadı. iki sıfır. Dakika elli dokuz. Doku.
Ortasını yaptı. Dionk'a doğru. Direkten döndü. İnanılmaz gol Burak Yılmaz'dan tekrardan. Burak Yılmaz ellerini çarpıştırıyor gol sevinci olarak. İnanılmaz bir şey oldu orada. Gördüğünüz gibi iki ilginç gol. Gerçekten başlık çıktı ha. Pessina Burak Yılmaz'a verdi. Ee, şimdi tekrardan De Jong, Burak Yılmaz ve golazo. Hat-trick yapıyor Burak. Dördüncü gol. Ben üç demiştim. Dört oldu. João Pedro oyuna giriyor. Pedro. Verdi pasını Ramos. Ferreira. Maç bitmek üzere. Bir gol daha yemeyelim beyler. Hatta atsak bile de güzel olur. Wilton. Pedro. Kaleci Samba. Wilton çıkıyor. Abbas İbrahim giriyor. Türk gibi ama herhalde Türk asırlı. Öyle bir şey. <laughs> Diong. Şimdi herkes kaçıyor ileri doğru. Doku'ya verdim. Doku. Burak Yılmaz inanılmaz bir hızla koşuyor. Bana nota verdim. Orta, orta yapma çabam var. Bu nasıl bir orta ya? Vallahi var ya, kendimi şu an kınadım ha. Nasıl bir orta yaptım ben öyle? İlginç. <laughs> Maç bitmek üzere. Kaleci topu taca mı çeldi? Hayır. Carlos. Keşke bu gerçek Carlos olsaydı. Roberto Carlos mesela. Ama bizde olsa daha güzel olurdu. İşte bu oyun öyle efsaneleri vermiyor. P E S de çekeceğim. Bir sürü oyun da çekeceğim. Sizin için hazırladım hepsini. doksan artı dört verildi. Diong yerde kaldı. Hacı, Pires, İbrahim ve maç bitiyor. Maç bitti. Burak Yılmaz maçın adamı oldu. Aferin Burak. Şuradan bir tane bir forvet ile altı gol at. Burada da bir şey yok. Adil Rami. Bu Türk asırlı olabilir ama bir ben bakayım sonraki videoya kadar. Evet arkadaşlar. Güzel oynadık gerçekten hepinize beraber. Bir sonraki maçımız Everton'la ama şimdi onu oynamayacağım. Ee, gerçekten bu kanala destek olursanız güzel şeyler olur. Sizin de destek olmanız lazım. Size şimdi oyunlarımı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu oyunlarım var. Ee, destek olup like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.